İnsan öldüğü zaman bütün ameller kesilir. İzâ mâtel insân inkatâ amelu illâ min selâs. Üç şeyden kesilmez. Sadakatin cariye. Sadaka verdi, mesela cami yaptırdı, çeşme yaptırdı, köprü yaptırdı. Devam edelim, medrese yaptırdı, tekke yaptırdı, hamam yaptırdı, misafirhane yaptırdı. Osmanlılar ne kadar bırakmışlar böyle eserler. İstanbul'un yarıdan fazlası vakıf. Allah'ım. Yarıdan fazlası vakıf, hep işgal etmişler. Vakıf yerlerinde içki içiriyorlar, kumar oynattırıyorlar. Medreselerde turistlere fuhuş yaptırıyorlar ya. Medrese ya! Vakıf! Allah Allah! Adamlar sadakayı cariye, tabi onların sevabı devam ediyor da günahı bunlara. Onların sevabı devam ediyor. Onları o niyetle bırakmış. Çocuğuna bırakmamış, adam Allah'a bırakmış. Bütün Müslümanlara bırakmış mesela. Ev ilmi yuntefe'u bihi. Yahut kitap yazmış, vaaz yapmış. Onlar o öldükten sonra da okunmuş, anlatılmış, millet amel etmiş. Evveledin salihin yed'u leh. Yahut da iyi bir evlat bırakmış, arkasından çocuğu ona namaz kılıp dua yapmış. Bunlar kalır arkadaşlar. Ölmeden yapalım ki öldükten sonra Rabbimiz aynen yazsın.